Telefonun şarjı bittiğinde zekan yarı yarıya azalıyorsa o zeka senin değildir. Dijital demans kapıda. <laughs> En yakın arkadaşının telefon numarasını ezbere biliyor musun peki? Hayır mı? Geçmiş olsun. Beynin resmen tembellik moduna geçmiş. Korkma, yalnız değilsin. Columbia Üniversitesi buna Google etkisi diyor. Beynimiz artık bilgiyi değil, bilginin nerede olduğunu tutuyor. Yani hafızanı Google'a, rehberine, galerine taşeron olarak verdin. Beynin diyor ki neden ezberleyeyim, zaten cepte var. Eşinin doğum gününü hatırlıyor musun? Çünkü takvim hatırlatıyor, gerek yok. Teknoloji çökerse evliliğin de çökecek. İş hayatında o dosya mailde vardı diyorsun ama içeriği bilmiyorsun. Çünkü okumadın, sadece arşivledin. Ya da çocuğuna bir şey soruyorsun, Google'a soralım diyor. Merak kasları eridi çocuğun. Hazır cevap bağımlısı oldu. Bugün bir değişiklik yap. En azından bir şiiri veya bir numarayı ezberle. Beynini geri kazanmak için bu videoyu kaydet ve uygula. Paylaşıp farkındalık yaratmayı da unutma.